Sağlık çalışanları artık takdire teşekkürü
6. dönem toplu sözleşme görüşmeleri 2 Ağustos Pazartesi günü başlayacak. Manisalı sağlık çalışanları başlayacak görüşmeler öncesi Merkez Efendi Devlet Hastanesi önünde basın açıklaması yaptı. Sağlık çalışanları düzenlenen basın açıklamasında sözleşmeden beklentilerini anlattı.
Sağlık çalışanları artık takdire teşekküre ve alkışlara doydu. Masada tüm taraflardan icraat bekliyorlar. Sorunları çözüm, haklı talep ve beklentileri de karşılansın istiyorlar.
Manisa Sağlık Sen Şube Başkanı Mustafa Irgatoğlu yaptığı açıklamada toplu sözleşme öncesi genel merkezlerinin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na 81 maddeden oluşan teklif paketini sunduğunu hatırlattı.
2022 yılı için %21 zam, 2023 yılı için %17 zam. 3600 ek gösterge vaadinin bir an önce hayata geçirilmesi. Saymış olduğumuz bu talepler elbette sağlık çalışanları için de geçerlidir.
Düzenlenen basın açıklaması sağlıkçıların ve vatandaşların alkışlarıyla sona erdi.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız.